Merhaba sevgili Umut-Sen takipçileri. Bugün Sinbo direnişçisi Dilbent Türker'le beraberiz. Biliyorsunuz Sinbo direnişi e, geçtiğimiz Kasım ayından beri devam ediyor ve şu anda da Ankara'ya doğru yürüyüşle e, devam eden bir direniş. Hoş geldin Dilbent.
Hoş bulduk, merhabalar. Öncelikle e, direnişimiz boyunca bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum.
E, biz teşekkür ederiz direndiğiniz için. E, ben öncelikle şunu sormak istiyorum Dilbent. E, artık işçi hareketleri, işçi direnişleri e, Ankara'yı hedefliyorlar. Bir, böyle birçok direniş var, görüyoruz, ortakları oluyoruz, izliyoruz. E, sizin direnişiniz de şu anda Ankara'ya yürüme hedefiyle devam ediyor. Neden Ankara diye sorsam?
Şöyle, bizler yedi aydır e, Sinbo fabrikasının önünde Kod yirmi dokuzun kaldırılması için mücadele ettik. E, bu süreçte e, yer yer e, direnişimiz yasaklandı. Orada da gözaltı saldırılarıyla karşı karşıya kaldık. Ve bu süreç boyunca bizlerin taleplerini ve uğramış olduğumuz haksızlığı Kod yirmi dokuzun hukuksuzca kullanılmasına dair hiçbir kurum, kuruluş, e, ve Çalışma Bakanlığı bir adım atmadı, e, ve bu direnişi de görmemiş oldu. Bizler, e, Kod yirmi dokuz, e, sürecinde, e, daha geri plana düştü. E, işçileri de, e, bununla baş başa bırakıldı, bu haksızlıkla baş başa bı-, bırakıldı. Bizler de Kod yirmi dokuzun yeniden, e, gündeme gelmesi ve ciddi bir sorun olduğunu, e, zaten herkes biliyor ve bakana da bunu hatırlatmak, yani haklarımızı hak-, hatırlatmak için Ankara'ya yürümeye karar verdik.
Hı hı.
E, yani bu süreçte, e, direnişimiz, e, engellenerek devam etmiş olsa da ne yazık ki bir adım atılmadığı için Ankara'yı hedefledik. E, ve sürecimizi, e, Ankara yürüyüşüyle ilerletmeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
E, Ankara'da da, Ankara'ya vardığımızda da, e, taleplerimiz yine kabul edilmezse orada da eylemlerimiz devam edecek.
E, şu anda beşinci günündesiniz Ankara yürüyüşünün ve her gün gözaltına alınıyorsunuz. E, bu süreçte hem polis saldırıları hem de e, takip ettiğimiz kadarıyla doktor saldırılarına da maruz kalıyorsunuz. E, birazcık anlatır mısın? İlk günden beri neler yaşanıyor yürüyüş yolunda?
Yürüyüşümüz Sinbo'nun önünden başladı. İlk günden e, bu yana engellendi. E, keyfi yasak kararlarıyla engelleniyor. E, ilçe ilçe kayma, kaymakamlıklara özel yasak kararları çıkartılarak e, bizlere yasa dışı e, yürüyorsunuz denilerek ve güvenliğinizi sağlayamayız denilerek engelleniyor. Ancak burada polislerin saldırısıyla aslında bizde güvenlik zafiyeti oluşuyor. Bizler zaten yürümek için bütün önlemimizi almıştık. Ancak güvenliğinizi sağlayamayız diyen polisler bize saldırarak gözaltına alıyor. Ve bu e, süreçte bu engelleme tamamıyla hukuksuz, kanunsuz, yasa dışı bir engellemedir. Bunu defalarca vurgulamamıza rağmen e, engellemeyi bir kere e, kafalarına koydukları için her türlü saldırmayı da kendilerine meşru görerek sanki karşısında bir işçi değil başka e, bir şekilde muamele ederek e, saldırıya maruz kalarak gözaltına alınmış oluyoruz. Ve beş gün bu şekilde ilerledi. E, bugün de e, yine aynı şekilde e, gözaltına alındık ve Tuzla Devlet Hastanesi'ne muayene için götürüldük. E, en temel hakkımız olan doktorla hastanın e, hastanın e, mahremiyeti açısından e, doktorla birebir görüşmesi gerekirken polislerle muayeneye sokuldu. E, ve doktor bunun e, haklı olduğunu bize savundu. E, ve bir an sinirlenerek, öfkelenerek üzerimize yürüdü. E, bağırdı, çağırdı, hakaret etti, aşağıladı. Lanlı lunlu konuşarak bu şekilde biz de muan, muayene olmayı reddettik. Bu koşul altında muayene olamayız dedik ve gereken yerlerde suç duyurusunda bulunduk. Onun dışında gözaltılarda e, özellikle bizi çeken e, basın ve dostlarımız, e, onlar da engelleniyor. Oradaki işkencenin e, kanıtlanmaması için e, kamera e, kameraya dahi izin verilmiyor. E, ve gözaltı sürecinden sonra e, kamera olmadığı için e, ve bunu kanıtlayamayacağımız için her türlü saldırıyı kendilerine meşru görüyorlar. Ancak bizler onlara da söyledik. Burada bizler haklıyız. Bir hak mücadelesi veriyoruz. E, bu saldırılarla bizleri geriye düşürmeye çalışıyorlar, engellemeye çalışıyorlar. Ancak biz kararlıyız. Yani her günde gözaltına alınsak bizler Ankara'ya e, tam anlamıyla e, yürüyemesek de e, çünkü engelleniyor ki bir şekilde e, bu şekilde belli belli e, güzergahlarda, merkezi yerlerde açıklama yaparak ilerliyoruz. E, dediğim gibi beş gündür e, yürüyüşümüz sürüyor ve beş, beş kere gözaltına alındık. Yani hiçbir şekilde e, bir şey bırakmıyorlar, açık kapı bırakmıyorlar ve her bölgeye özel bir neden söylüyorlar. E, E beş yolunda e, bizlere işte E beş otoyol yürüyemezsiniz deniliyor.
E, Kadıköy Kartal arasında yüzlerce insanın yürüdüğü kaldırımda bile yürümemiz engelleniyor. Orada da diyorlar ki tişörtünüzü çıkarın yürüyün.
Hı hı.
Yani böyle keyfi şeyleri bizim karşımıza getirip ve bunu uymamızı istiyorlar. Yani bizler anayasal hakkımızı kullandık, sendikalaştık. Sinbo patronu anayasal bir suç işledi. Bu Çalışma Bakanlığı tarafından tescillendi. Ancak e, bu suçu işleyenlere hiçbir şey yapılmazken polisin önüne barikatlar kuruluyor, saldırılıyor. Sizler de biliyorsunuz ki ülkede, ülke yangın yeri, her gün ormanlarımız yanıyor, kadınlar katlediliyor. E, ancak e, devlet gücünü işçilerde sınıyor. Yani gücü sadece bize yetiyor ve yüzlerce polisi karşımıza dikiyor, tomalarını karşımıza dikiyor. Buradan da görüyoruz ki e, ciddi anlamda aslında orman yangınlarından değil, işçilerden korkuyorlar. Çünkü bizlerin talepleri sadece e, kendimizin talebi değil, Türkiye işçinin talebi.
Hı hı.
İnsanca çalışmak ve yaşam koşulları talebimiz. yirmi beşe iki maddesi kod yirmi dokuza maruz kalan e, işçilerin talebini taşıyoruz ve e, kod yirmi dokuzun ahlaksızca kullanıldığını haykırmaya ve bu talepleri taşımaya da bu şekilde devam edeceğiz.
Evet, aslında dediğin gibi, e, Türkiye'deki tüm emekçilerin, e, sesi oluyorsunuz ve bunu çok uzun zamandır yüksek bir kararlılık ve iradeyle yapıyorsunuz. Bu anlamıyla, e, devletin tüm zor güçlerini üzerinizde, üzerinizde sınaması aslında çok, e, şaşırılabilecek bir şey değil ama tabii ki asla meşru da değil. E, bu işçi eylemlerine özel kaymakamlık kararlarını biz, e, Migros direnişinde de görmüştük. E, keza madenci arkadaşlar da yürüyüşlerle ilgili çok, e, çok defa engellenmişlerdi. E, bu aslında devletin, e, işçilerin sesini yükseltebilmesini engellemek için başvurduğu çok da zekice olmayan, e, bazı yöntemler. E, sizin talepleriniz aslında başlıca talepleriniz Kod yirmi dokuzun kaldırılması ve işçilerin insanca koşullarda yaşayabilecekleri şekilde, e, çalışabilmeleri ve ücret alabilmeleri ve aslında senin, e, hak ettiğin çalışma ortamına, işine geri dönebilmen. E, bu talepler etrafında yürüyorsunuz. Ben böyle madde madde saymış oldum ama istersen sen biraz aç. E, tam olarak ne için yürüyor, yürüyorsunuz ve neden bu talepler etrafında, e, eylemi devam ettiriyorsunuz?
Aslında şöyle açacak olursak pandemi sürecinde işçiler ölümle burun buruna çalıştırıldı ve bizler de bu süreçte aslında sendikalaşma sürecine gitmiştik. Bu süreçte hem ücretsiz izin hem kod yirmi dokuzda e, o çalışma, kötü çalışma koşulları işçilere dayatılmak istendi. Yani ücretsiz izin de kod yirmi dokuzda işçilere bir sopa olarak gösterildi. Keza işten çıkarma yasağının dışında kod yirmi dokuz bırakılarak adeta patronlara e, rahatsız olduğunu, sesini çıkaran işçileri bu kodla çıkarabilirsiniz demiş oldular. Bu kadın, bu kodun içeriğinde biliyorsunuz iki yüz bin işçi emekçi pandemi sürecinde bu kodla çıkarıldı.
Hı hı.
E, ve ahlaksızlıkla itham ediliyor. Yani burada e, ne S G K patrona soruyor, ne Çalışma Bakanlığı soruyor. Sen bu kodla çıkarıyorsun, işçilik sicilini bozuyorsun ancak senin gerekçen ne diye sormuyor. Sorgusuz sualsiz bunu kabul etmiş oluyor. Aslında baktığımız zaman patronların bu haksız ve hukuksuz, yasa dışı attığı adımlar aslında sermayenin bu saldır, bu saldırılarını e, bizzat e, devlet bu şekilde e, Çalışma Bakanlığı aracıyla, S G K aracıyla desteklemiş oluyor ve teşvik de ediyor.
Hı hı.
Keza az önce siz de söylediniz, Kod yirmi dokuz ve ücretsiz izinlere karşı birçok yerde direniş oldu. İşçiler defalarca gözaltına alındı, Migros işçileri, P T T işçileri defalarca e, saldırıya maruz kaldı. Ancak bu sorunun görmemezlikten geliyorlar. Sanki e, işçiler işi gücü yok, e, boşuna mücadele ediyormuş gibi bir hava yaratıyorlar. Çünkü Kod yirmi dokuzun e, yirmi dokuz rakamını çıkararak sanki bizim yirmi dokuz rakamıyla bir sorunumuz varmış gibi altındaki suçlamalara ayrı kodları koyarak örtbas etmeye çalışıyor.
Hı hı.
Ancak biz bunun, bunun ciddi bir sorun olduğunu, ciddi bir hak gaspı olduğunu hatırlatacağız. E, bunu haykırmaya devam edeceğiz. Her şeyin öncesinde anayasal hak deniliyor. Ancak bizler bu anayasal hakkımızı kullanmamıza başımıza gelmeyen kalmıyor. Bu süreçte bizler bu anayasal haklarımızı da onlara hatırlatacağız ve sendikalaşmanın önündeki engellerin kaldırması taleplerimizden biri. Kod yirmi dokuzun kaldırması taleplerimizden biri. Ee, insanca yaşam ve insanca çalışma koşulları için mücadelemiz bu şekilde sürecek, devam edecek. E, ta ki olumlu sonuç alıncaya kadar biz Ankara'da e, eğer bu taleplerimiz karşılanmazsa orada da e, bu eylemi sürdürmekten geri durmayacağız. Çünkü biz haklıyız. E, biz meşruyuz. Onların yaptık, yaptıkları hiçbir şey ne haklı ne meşru, e, ne yasal e, bir şeye dayanıyor, ne insanlığa dayanıyor, ne vicdana dayanıyor. Bu şekilde e, kendi haklarımızla birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz.
Ee, teşekkürler Dilbent. Benim sorularım bu kadar aslında. Senin eklemek istediğin bir şey var mıdır?
Eklemek istediğim, e, bu süreçte işçiler e, işsizliğe ve açlığa e, terk edilirken aynı zamanda sendikal bürokrasinin de eline itilmek isteniyor. E, sendikal bürokrasi e, şu anlamda söylüyorum, polisler bizleri engellerken e, genellikle onları gösteriyor. Diyor ki onlar gibi yapın, işte onlar bakın şöyle yapıyor, böyle yapıyor diyerek onların atmış olduğu adımları aslında onları hizaya getirmişler ve bizlerin de hizaya gelmesini istiyorlar.
Hı.
Biz bunu kabul etmiyoruz. Mücadelemiz e, dayanışmayla sürecek. Sizlerin, dostlarımızın, işçilerin, emekçilerin dayanışmasıyla yürüyecek ve yolu açacak olan da dayanışmadır. Herkesi e, Kod yirmi dokuza karşı başlattığımız yürüyüşe e, e, destek olmaya, dayanışmayı büyütmeye davet ediyorum.
Çok teşekkürler Dilbent. Ee, evet saygı, e, sevgili Umut-Sen takipçileri, bugün Sinbo direnişçisi Dilbent Türker'le beraberdik. Kendisiyle hem Sinbo direnişinin aslında neden gerçekleştiğini hem de şu an Ankara'ya neden yürüdüklerini konuşmuş olduk. Ee, Dilbent'in çağrısını biz de tekrarlamış olalım. Şu an beş gündür süren bir Ankara yürüyüşü var ve buna destek olmak, ses olmak, e, her türlü dayanışmayı sağlamak hepimizin e, görevi diye düşünüyoruz bizler de. Başka bir yayında görüşmek üzere.